Hazineden sorumlu olan Kardinal Pell, bir dönem Vatikan'ın üçüncü adamı konumundaydı. Kilise yetkilileri, Pell'in geçirdiği bir kalça ameliyatı sonrası kalbe bağlı olarak oluşan komplikasyonlar neticesinde öldüğünü duyurdu. Kardinal Pell, iki bin on dört yılında Vatikan'ın mali durumunu düzeltmesi için Roma'ya çağrılmıştı. Papa'nın en yakınındaki isimlerden biri olmadan önce ise Melbourne ve Sydney Başpiskoposu olarak görev yaptı. iki bin on yedi senesinde kendisine verilen görevden ayrılarak cinsel istismar suçlamaları yüzünden yargılanmak üzere Avustralya'ya dönüş yaptı. Bu dava iki bin on sekiz yılında sonuçlanmış ve davanın jürisi Kardinal Pell'in bin dokuz yüz doksanlarda Melbourne Başpiskoposluğunu yürüttüğü sırada iki çocuğu taciz ettiğini onaylamıştı. Mahkeme boyunca masumiyetini savunan Pell ise Avustralya Yüksek Mahkemesi'nin iki bin yirmi yılında bu kararı bozmasına kadar yaklaşık on üç ay boyunca hapis yattı. Şimdiki Melbourne Başpiskoposu Peter Comensoli, Kardinal Pell'den kilisenin etkili ve önemli bir bireyi olarak bahsederken, Avustralya Başbakanı Anthony Albanese de onun ölümünün birçokları için şok olacağını söyledi. Eski Başbakan Tony Abbott ise Kardinal Pell için zamanımızın azizi ve nesiller için ilham kaynağı şeklinde övgü dolu sözcükler kullandı. Abbott, kardinalin çocuk tacizinden hüküm giydiği dönemi de bu zamanlara ait bir çarmıha germe olarak tanımladı. Kardinal Pell ile ilgili farklı duygular içerisinde olan ve bunu dile getiren isimlerden birisi ise Victoria eyaletinde bakanlık görevi yürüten Steve Dimopoulos oldu. Dimopoulos, Kardinal Pell'in ölüm haberinin ardından bugün kardinalın ailesi ve sevenleri için çok zor bir gün olacak. Ama bu aynı zamanda cinsel istismar mağdurları ve aileleri için de çok zor bir gün. Acılarını paylaşıyorum yorumunda bulundu. Kardinal George Pell, geleneksel Katolik değerlerinin güçlü bir destekçisi olarak kilise içinde adı öne çıktı. Rahiplerin bekar kalması gibi muhafazakar görüşleri savunuyordu. Hem ülkesi Avustralya'da hem de yurt dışında kutuplaştırıcı bir figür olan Pell, bu durumu da bizzat kabul etmekteydi. iki bin on yedide tarihi bir soruşturma sonunda Kardinal Pell'in Avustralya'daki rahiplerin çocuklara yönelik cinsel istismarı bin dokuz yüz yetmişlerin başlarında bildiği ortaya çıkmıştı. Ancak Pell, komisyonun çocuk cinsel istismarına ilişkin bulgularını kanıtlarla desteklenmediğini öne sürerek yalanlamıştı.
Dünyadan daha fazla haber almak için kanala abone ol.